Hazırlanmaktayız.
İş modelimizi satış ve kiralama şeklinde iki ayrı model olarak kurguladık. Hayatlarında belki bir defa dalış yapan ve hiçbir zaman dalış bilgisayarı satın almayacak bir kitle var. O da turistler.
Turist modlarımızla ilk dalış deneyimlerini keyifli hale getirecekler. Biz de hayatında hiçbir zaman dalış bilgisayarı satın almayacak bir kitleden gelir elde etmiş olacağız. Bu kiralama modeli dünyada ilk defa bizim tarafımızdan uygulanacak. Satın alma iş modelimizin hedef kitlesi ise düzenli olarak dalışa giden ve dalgıç olarak tanımlanan kişilerdir. Satış modeli için online ve fiziksel mağazalar, web sitemiz ve mobil uygulamamız kullanılacaktır. Kiralama modeli için ise uygulamamız ile kilidi açılacak standlar kullanılacaktır. Bu standlar dalış okulları ve dalış teknelerinde konulacaktır. Bu iş modelimizde elde edeceğimiz kiralama gelirlerini dalış okulları ve dalış eğitmenleri ile paylaşacağız. Böylece kiralama modelinin hızlı bir şekilde yayılmasını ve marka bilinirliğimizin artmasını hedefliyoruz. Kiralama modelinin uygulanması için Antalya, Kaş'ta hizmet veren Orfoz Diving Dalış Okulu ile prensipte anlaştık.
Dünyada dalış sporlarıyla ilgilenen 27 milyon aktif dalgıç mevcut. Pazar büyüklüğü ise yılda 2,7 milyon dalış bilgisayarıdır. Bu da yaklaşık 1,6 milyar dolarlık satış pazarı oluşturur. Hedefimiz bu pazarın yaklaşık %1,2'sine ulaşmaktır. Kiralama modelimizin hedef kitlesi olan turist dalışları her yıl yaklaşık 20 milyon dalıştır. Sadece Antalya Kemer'de pandemiden önce 100 bin adet turist dalışı her yıl yapılmaktaydı. Hedefimiz tüm dünyada her yıl 2 milyon kişiye dalış bilgisayarımızı kiralamaktır. Dünyada bu şekilde kiralama hizmeti veren hiçbir dalış bilgisayarı üreticisi bulunmamaktadır.
MikroSub, dalış bilgisayarı ile giriş yaptığı sualtı elektroniği sektöründe elindeki hazır ürünü, pazar giriş bariyerinin olmaması, Ar-Ge kabiliyeti, deneyimli ekibi ve yüksek ihracat potansiyeli ile kısa zamanda dünya çapında bir marka haline getirebilecek yatırıma elverişli bir teknoloji girişimidir.
Hiçbir dalış bilgisayarında olmayan ve rakiplerimize göre avantajlı olduğumuz noktalar patentli bir balık çağırma özelliğimizin olması, turist dalıcı modlarımız ve kiralama iş modelimizdir.
300 adetlik seri üretim ile başlayacağımız satış hedeflerimizi ileriki yıllarda kademeli olarak büyüterek dünyanın sayılı dalış bilgisayarı üreticileri arasına girmeyi hedefliyoruz. 2023 yılı sezonu ile birlikte kiralama modelini devreye almayı ve ileriki yıllarda tüm dünyada dalış bilgisayarlarımızı ve kiralama mobil uygulamamızı yaygınlaştırmayı hedefliyoruz. Dalış bilgisayarıyla başladığımız sualtı elektroniği Ar-Ge çalışmalarımıza geliştireceğimiz inovatif ürünlerle devam edeceğiz. Sosyal medya hesaplarımız tüm dünyadaki dalış tutkunları tarafından ilgi görüyor. Sosyal medya üzerinden başlattığımız tanıtımlar sonucunda ürünümüzü beta kullanıcısı olarak satın almak isteyenler çıktı. Bir miktar beta versiyonu satışı yaptık ve çok olumlu geri dönüşler almaktayız. Ayrıca Kaş'ta bulunan Orfoz Diving Dalış Okulu ile kiralama modelimizin uygulanması konusunda konsept olarak da anlaştık.
Derin Mavi'yi teknolojiyle buluşturma serüvenimizde yol arkadaşları arıyoruz.